Esnafımızın mağduriyetinin giderilip ayrıca sekiz yüz adet yeni iş yerinin yapılması, Sayın Cumhurbaşkanımızca belirlenen milli teknoloji, güçlü sanayi ilkesi doğrultusunda üretim ve istihdamın arttırılması öncelikli hedefimizdir. Kuruluşundan bu yana Urfa halkı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti'ye ziyadesiyle teveccüh göstermiştir. Halep orada ise Arşın buradadır. Tıpkı dün olduğu gibi bugün de Urfa halkı Cumhurbaşkanımızın arkasındadır. AK Parti'nin olaylara bakış açısı olan zor hemen çözülür, imkansız ise biraz zaman alır düsturunu da biliyoruz. Bu düstur doğrultusunda özellikle kooperatifimizin yaşadığı mağduriyetin giderilip ekonomiye kazandırılması ve sair projelerin hayata geçirilmesi noktasındaki sürecin Türkiye yüzyılına yakışır bir kararlılıkla sürdürülmesi niyetimizi ilan ediyor, desteklerinizi bekliyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi